Hi everyone. Today's lesson is Unit 2 about teen life. Teen life means describing people or describing something about daily talking and daily routine activities with some friends. Okay, and expressing likes and dislikes, expressing preferences, stating personal opinions. In this unit, look at this vocabulary part. Absurd from started unit, teen life, and then all about unit 2 vocabulary part. Expressions is very important. Expressions are very important for you. If you want to complete the conversation about the teen life, you have to learn these expressions. Are you kidding, by the way? Do it just for fun. Do your best, and example, and etc. And right now, vocabulary part, match the pictures with the phrases. Look at this phrases. Chatting online, and number 2, and camping. Number 7, meeting friends. Number 6, playing soccer. Number 4, watching fashion program. Number 3, taking cooking classes. Number 1, listening to pop music. Which one? Number 8, taking selfies. And number 5, chatting online, online konuşmak, camping, kamp yapmak, meeting friends, arkadaşlarla playing soccer, futbol oynamak, watching fashion program, moda programları, taking cooking classes, yemek programı, listening to pop music, müzik dinlemek, pop müzik dinlemek, taking selfies, selfie almak veya selfie çektirmek olarak alabiliriz. Look at this vocabulary part: trendy, tiring, outfit, excellent, snob, ridiculous, casual, unbearable. Trendy, modaya uygun, tiring, yorucu, outfit, donanım, teçhizat, excellent, mükemmel, snob, züppe, ridiculous, gülünç, casual, günlük, unbearable, katlanılmaz. Look at this vocabulary part. Comfortable clothes that you use in your free time. And A and B, person who thinks he is better than other people. Burada da bilgilendirme, very silly, şey görünen, salak görünen. Biz direkt kelimeleri bağlantılarını yapalım. Number one, F. Number two, tiring, D. Number three, outfit, which one? E. Number four, G. Number five, B. Number six, C. Number seven, A. Last one, and this is H. This is vocabulary part, very important. If you want to, or when you say something about another people's clothes style or hairstyle, this is excellent, but this is personal traits or characteristics. This is he wants to or she wants to say about himself or herself is every time he is snob, she is snob. Grammar bölümüne geldiğimiz zaman burada da arkadaşlar önemli olan şey şu: sıklık zarflarıyla, kalıplarla cümleleri söylemek. I usually speak English. I want to speak English all the time. And this is always. Let's remember dediğimiz konumuz şu. 6 ve 7'de sıklık zarflarını gördüğümüz için sıklık zarflarını gramer olarak sormayacaklar. Bize şu önemli olan, yukarıda 2 defa, 3 defa, 4 defa, 5 defa veyahut da sıklık zarflarını gördüğümüz zaman bununla ilgili bilgi vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da dikkat etmemiz gereken etkinlik şurada gördüğünüz gibi. Bakalım, my close friend Jeff doesn't like being alone. Yalnız kalmak istemiyor. O zaman arkadaşlarıyla ne yapar arkadaşlar? Buluştuğu sıklık zarfı olarak her zaman olarak görürüz. I love beach parties. I usually or never. Usually. To be honest, loud music types unbearable. I never often listen to them. Okay, never. Unbearable katlanılmaz oluyor. Laid back students hardly ever, always do their homework. Laid back, hardly ever. Nadiren, neredeyse hiç ödevlerini yapmazlar. I count on Toby because he never always keeps his promise. Which one? Look at this, always. Daniel usually hardly ever helps.
friends and because he is a bit selfish. Daniel her zaman az nadiren diğer insanlara yardımcı olur diyor. Nadiren yardımcı olur. Onun için kendi bencil olduğunu söylüyor arkadaşlar. Burada diğer etkinliğimize geçtiğimiz zaman baktığımız zaman ridiculous, excellent, unbearable, circle the odd one out. Farklı olan kelime. Kelime bilgimizin önemli olduğunu her defasında, yani kelime bilgimizin iyi olursa rahatlıkla bu işi çözebileceğimizi her defasında Milli Eğitim Müfredatı bize söylüyor arkadaşlar. Burada baktığınız zaman farklı olanı hemen bakalım. Excellent neden? Ridiculous, unbearable, boring, negative. Rarely, sometimes, sometimes, ordinary, seldom. Burada da ordinary niye? Sıklık zarfları ordinary sıradan anlamında. Afraid of, interested, keen on, fond of. Baktığınız zaman afraid of negatiftir. Rap, folk music, equipment, heavy metal, equipment, beautiful, pretty, attractive, gothic. Burada da gothic kitap türü veyahut da roman türü olarak kullanılabilir arkadaşlar. Twice, impressive, once, three times, impressive burada sıfat olarak kullanılıyor. Pool, map, compass, backpack. Pool havuz olarak kullanılıyor. Compass pusula, map, harita, backpack de sırt çantası. Then finally snob, after that, snob burada farklı olan kelime arkadaşlar. WH question'lar burada çok önemli. Neden çok önemli arkadaşlar? Çünkü biz bir paragraf okuyacağız. Paragrafla ilgili hangi sorunun cevabı yoktur gibi bir etkinlikle karşılaşacağız. Bu anlamda buraya eğer bir yayında veyahut da ders esnasında bir materyalimiz olmuş olsaydı buraya yıldız koymak isterdim. WH questions çok önemli. Buraya geldiğimiz zaman bakalım, find the correct one. Usually in the city park. Baktığım zaman nerede yürüyüş yaparsın? Burada cevaba göre soruyu tespit ediyoruz ve tespit ettikten sonra da şıkkı direkt işaretliyoruz. Paragrafta da bu şekilde direkt WH question olarak gelmeyebilir. Tamamen full bir soru olarak gelebilir arkadaşlar. Every Sunday evening. When, At 8 a.m., what time? To be honest, never. How often? And look at this, casual clothes. What kind of? What kind of? Sorusuyla devam ediyoruz. And a toast and milk, which one? What? And because do you like playing online games? Why? My brother, who? And this one, meeting my friends, what? Every time, how often sorusuyla devam ediyor arkadaşlar. Şimdi burada da match the questions with the answer. When do you do exercise? Do you always get up early in the morning? What's your favorite lesson? How do you go to school? When do you usually, and are you afraid of dogs? Blah, blah. Look at this. Yes, I do. İkinci sorumuzun cevabı. Çünkü auxiliary verb dediğimiz, yani yardımcı fiille başlamış arkadaşlar. Burada devam ettiğimizde I will walk there. Yürüyerek yürüyorum. Of course. Açıyorum hepsini. Sonrasında konuşacağız arkadaşlar. Burada birinci soruya baktığımızda when do you exercise? When do you exercise? Ne zaman olduğunu söylüyor. On Sundays. İkinci sorumuza baktığımız zaman yes I do olduğunu söyledik. Üçüncü sorumuzun cevabı what's your favorite lesson? English. And number four, how do you go to school? I walk there gibi sorularla karşı karşıya geliyor. Burada önemli olan şey sorunun anlamının tam olarak algılanması. Yani içerisinde or olabilir veya negatif bir soru olabilir. Bununla ilgili de dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi. Prefer tercih etmek. İki veyahut da daha fazla şeyi karşılığında alternatifi değerlendirme. Özneye yakın olan her zaman tercih edilir. Burada alternatif arasına da ne kullanılır arkadaşlar? To kullanılır. Örnek verelim. Tina prefers slumber parties to birthday parties. Tina pijama partilerini Doğum günü partilerine tercih eder. Özneye yakın olan burada önemlidir arkadaşlar. Burada dikkat edilmesi gereken to'nun öncesinde ve sonrasındaki kalıpların karıştırılması, burada dikkat edin arkadaşlar. Arkadaşlar, kitap türleriyle ilgili kelime yapımız var. Detective, fantasy, science fiction, realistic, travel, gothic, children's stories, biographical. Burada dikkat edilmesi gereken soru tipleri, kelime yoğun bir yine şeyimiz var. Baktığımız zaman burada diğer şeye geldiğimiz zaman put the sentence in the correct order. Yani daily routine from the morning to evening. Sabahtan akşama kadar or from the start some place or another place. Bir yerden bir yere ve bir zamandan bir zamana olan sıralamalarımıza baktığımız zaman burada first, second, then, finally dediğimiz sıralama veya da diyaloglara bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz, numaralandırmaya baktığımız zaman neden? I want to tell my daily activity. Çünkü first'tan önce genel bir tabir kullanmak mecburiyetinde. Onun için burada first, then, after that, final diye bir sıralama olacaktır. Circle the correct one. My buddy Eric can stand opera. He usually never listen to it. Which one? Never. I think Emily can stand is keen on Indian music. Can stand katlanılmaz anlamındadır arkadaşlar. Can stand gördüğünüz zaman unbearable kelimesini mutlaka arayacaksınız. Burada dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi keen on. I need to save money, spend money. I'm gonna to buy new computer. Yeni bir bilgisayar alacağım. Save, parayı tutmak anlamında, parayı biriktirmek anlamında. I have breakfast and then or but then ardından my parents and I have visit dinner. Which one? Have. I sometimes go to bed before time. You can or you have to must at. Teenagers have to help around, come around, or come around, sorry, the house because their parents often work. Ev işlerine yardımcı olurlar. Molly often listen to beatbox, but I have a hard lever. Okay.
Look at this reading part. What do you like doing on weekends? Hafta sonu ne yapmayı hoşlanırsın? Ne yapmayı seversin? I usually hang out with my buddies, especially with Mark and Jack. What about you? What about you? Sen ne düşünüyorsun? Sorusudur arkadaşlar. Burada sorulara bakalım birlikte. Baktığımız zaman answer the question according to dialogue. What does Amy do on weekends? Ne yaptığıyla ilgili. She usually goes out. Diğer şeyde hang out dedi, goes out dedi. Birbirinin yerine kullanılan yakın anlamlı kelimeleri. What time does Sam go to cinema? Saat kaçta olduğunu sorduğunuz zaman burada at 2 p.m. olarak görüyoruz arkadaşlar. Paragrafa göre soruların cevaplarını tespit etmeyi öğretmek için bilgilendirme yapıyorum arkadaşlar. Tamamen uzun bir paragraf. Bu şekilde uzun bir paragraf değil. Diyalog geldiği zaman kısa da gelebilir, uzun da gelebilir. Uzun geldiği zaman kafanız karışmasın. Sorularda yanlarına not alarak sorunun cevabını gitmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Choose the correct one. I do exercise every day because boring, healthy. Healthy, sağlıklı. I don't like board game. I think they are absurd. Absurd means saçma, uçuk da diyebiliriz arkadaşlar. Saçma da diyebiliriz. Students should listen to their teacher the lesson during süresince. My father can speak four languages. I'm keen on, I can stand, I always. Always'e baktığın zaman her zaman keen on. In my blah blah, going and camping, excellent activity. In my opinion, my school is very close to my house, so I usually go to school. Which one? On foot. Yaya olarak gittiğini söylüyor arkadaşlar. Devam ettiğimde yine vocabulary part olarak devam ediyor. Burada bir paragrafımız var. Hello, my name is Maria. I get up very early in the morning on weekdays, but I get up late on the weekend. I wash my face and hands. After I have breakfast, I get dressed. I leave home for school. I ride ride to school. I love cycling and I have two very close friends in my class. Their names are Rebecca and Martin. Martin has two great hobbies. They are football and music. He always listens to music in his free time and etc. Paragrafa baktığımız zaman paragrafta Mart cümle tamamlama olarak baktığımız zaman bir egzersize baktığımız zaman düzeltme yapıyor burada. Martin değil de Maria olarak kullanılıyor. Paragrafa sıfatlara baktığımız zaman exciting, lazy, absurd, educational, scare, relaxing, impressive, trendy, ridiculous, unbearable olarak baktığınız zaman pozitif, negatif ayırdığında baktığımız zaman buradaki educational, excellent, impressive, impressive etkileyici anlamında. Burada da diğer kalanlar boring, ridiculous, unbearable, absurd, lazy, scared, bunlar da negatif olarak kullanılmış arkadaşlar. Burada da dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi. Testimize gelelim. Örnek testimizi yapalım. Sonra da dersimizi bitirelim arkadaşlar. Look at this exercise. No, I don't. I prefer listen to pop. Yani soruda mutlaka do ile sorulması gerekebilecek bir soru tipi. Önce cevaba bakıyoruz. Sonrasında da soruyu tespit etmeye çalışıyoruz. Direkt do you like listening to jazz? Sue visits her grandparents every weekend. She loves eating her grandmother's mother's meals and chatting with her grandfather. She thinks. Düşünüyor ki ailesiyle, büyük babasıyla, büyük annesiyle geçirdiği vaktin şöyle şöyle olduğunu düşünüyor diyerekten cümleyi tamamladığım zaman it's great fun to spend time with them. Onlarla güzel vakit geçirme, yani vakit geçirmeye güzel olduğunu, eğlenceli olduğunu düşünüyor. Devam ettiğimizde one of your classmates goes to yoga classes at the gym. He loves yoga. He doesn't do any other sport and yoga is the only activity he does. You want to learn a reason. What do you say to him? Sebebini öğrenmek istiyor. Bununla ilgili de arkadaşlar, why do you like yoga so much? Niçin bu kadar çok sevdiğini söylüyor arkadaşlar. Burada da which one is not correct according to the table? Tabloya göre doğru olmayan şıkkı buluyoruz arkadaşlar. Baktığım zaman Turkish exam is after maths exam. Bu tarz soru tipleri geliyor arkadaşlar. Şöyle geliyor.
Gün sıralamasına baktığım zaman after before kalıbını unutmayın. Before önce, after sonra oluyor. Lütfen soru tiplerine burada dikkat edin. These are some pictures from Lily's Sunday activity. Which of the following options appropriate for Lily? Lily için uygun olan şıkkı bulacağız arkadaşlar. Lily does different activities on Sunday. Pazar günü farklı etkinlik yaptığını, farklı aktiviteler yaptığını söylüyor. Doğrudur. Burada da according to information above, who thinks rap music is unbearable? Katlanılmaz olduğunu söylüyor. Arkadaşlar, katlanılmaz dediğimiz zaman burada can stand kalıbı bana bir yol gösterici olabilir. Burada da baktığım zaman arkadaşlar Tina'nın burada gördüğünüz gibi Tina'nın gülünç, ben ona katlanamıyorum dediğini görüyorsunuz arkadaşlar. Burada ikinci üniteyle ilgili tekrar etmem gerekirse günlük yaşamda kullandığınız daily routine dediğimiz ve kendi fikirlerinizi söylediğiniz ergenlerin, gençlerin giyim tarzlarıyla, müzik türleriyle, günlük yaptığı etkinliklerle ilgili bir ünitedir. Bu konuyla ilgili kelimelerimizi tekrar edip testlerinizi çözerseniz çok iyi olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.